Bunlar bayağı büyük salak ya.
İstanbul evim sürekli peşimde, dert ve de derman aynı şekilde. Herkesin doğrusu kendine ama herkes kovalar aynı şekilde. Yaptığım şeyleri uykunda dile, benimse kafamda para var uykumda bile. İşim yok sizle, üfle ve kayıt al Botflex makine. Yapıyorum müzik ama farklı bak
Yük kalmadı. Spike A'da düştü.
Seni bak saçma sözler anlayamaz beni.
Helal.
Benden çok paralar gençken sıfır sıkıntı.
Üç. Helal.
Eğer Legal, hayat illegal, ne yapalım geldik biz böyle.
Bir düşman kaldı.
Tek tekrar kazandık galiba. Affet bu işler harika. Aramıza girip durup kaçırdık harika. Bize yamuğuna geri sokturtmam bir daha bana yedi yirmi dört müzik vardı ya. Sağım solum çık asmani tas yapamam ki şaibe yok hayırla. Sözümüz gerçek kalır daima. Yedi yirmi dört bir parti hali.
Long. Bizim birim de operatörmüş ha. Nice. Nice.
Gel bana sar bir tane.
Ova.
Player standing. Three. One enemy remaining.
Sever beni düşer money. Vermem ama altın taş. Böyle bir potaya böylesi maç. Köşe köşe yapar çiftlik maç. Vattaşacağımız eksik daha. Çok konuşma carca. Bizim bebeler alayını harca. Kara geceler otuz
Ya. Ha, sekiz dört.
Üç.
Last can.
Kör olma, kör olma.
Niye atıyorsun?
Sağda sağda.
Ya.
Bak.
Severim aynen öyle lan tam düz modelim. Allah'ından bulma denk gelelim. Çok temizim kirlendim. Ben bunları çocukken öğrendim. Yalandan abiler de fişlendi. Vallahi keyfim de yerine geldi. He. Kötü günümde kaldın kararsız. Fark ettim sade zararsın. Kimseye de bir ikinci şans yok. Bir kere sattın bir daha satarsın.
Nerelerden, nerelerden yeni geldim Mervelerden zaman koştum çok yoruldum belliydi zaten terlemenden. Gam yok Mercedes var ben hiçbir fırına kürekle girmem. Bizde babalara yer yok model misin sen rapçi mi kimden? Gönder almıyorum ben S S aynen çok güzel prenses. on beşimde lades yirmide radyolarda aç ses. Kartımız ekspres istesem yapardım Netflix. Musto S Class S örneği yok flowlar enfes.
Yine bela. Adam.
Oğlum Jet ne yapıyorsun? Sakin.